Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Side Gang War'dayız. Yanımda sunucu sahibi Ethem var. Hoş geldin Ethem.
Hoş buldum.
Ee, istersen sen Deathmatch konseptli bir sunucu olduğunu arkadaşlara belirt. Nasıl bir şey olduğu falan anlat istersen.
Şimdi eee, takımlara ayrılan bir sunucu. Şimdi altı adet takım var. Birisi özel takım L S P D. Başvurularla giriş yapılıyor. Diğerlerinin arkadaşlarımız eee, slash Team Select'ten giriş yapabilirler. İstersen sen göster arayüzü. Ben seni yine çekerim buraya.
Team Select. Evet, şöyle Grove, Ballas, Vagos, Aztecas ve Bluetooth diye beş tane arayüz var arkadaşlar. Buradan istediğimiz e, gang'i seçip girebiliyoruz. Mesela ben Grove'a geçtim. Şöyle Grove'da doğdum. Nerede geldim yanınıza.
Aynen, ben çektim. Şimdi eee sunucumuzda dört adet V I P bulunmakta.
Hı hı.
Silver V I P, eee, Gold V I P, Diamond ve Legendary bunlar. Hepsinin özel araçları var.
Evet.
F P S'imizi düşürmeyecek şekilde yaptık sunucuyu tamamen. İstersen F panelleri göstereyim ben sana.
Tamam.
F bir karakter falan var. Güzel skinler ekledik. Buradan arkadaşlarımız onları seçerek oynayabilir.
Şöyle göstereyim ben size. Aynen öyle.
Creative Age'de de e, Hunt'lı araçlarımız var. iki üç adet.
Bu tabii benim gang'in arabaları değil mi? Grove'un.
E, senin yok. E, senin Grove, Grove'san yeşil olarak geliyor. Ballas'san mor olarak.
Ha, okey. Böyle kapatalım.
F ikimiz normal. Her bulunan her yer.
Silah alma paneli.
Aynen. F üçten para gönderiyoruz millete.
Hı hı.
F dört Crosshair panel. Burada küçük crosslarımız da var.
Evet, şöyle ben mesela seçtim bir tane. Aynen. Cross güzel.
F beşte şöyle bir şey. E, Clio ben seni çekeceğim.
Tamam.
Galeri araçlarının yönetimi tuşu o. Bu markadan araç alabiliyor arkadaşlarımız.
Geldik şimdi.
Şu an çok e, uçuk fiyatlar ama bunların hepsini düzenleyeceğim. Güzel araçlar getireceğiz buraya. Ama low poly olacak. V I P araçları kadar detaylı olmayacak araçlar.
Okey. Arabalar eklenecek diyorsun.
Aynen. F altıda klan oluşturma paneli.
Çıkalım F altı klan paneli.
F yedide U T Select.
F yedi. Aynen böyle kendimize istediğimiz tarz H U D ayarlayabiliyoruz. Ben şu an Soundpod ve yazılım Name Tag'da kullanıyorum. Böyle güzel.
Yine F dokuzda e, sunucumuzda Shopier'ımızdan insanlar V I P alına biz kodları veriyoruz. Arkadaşlarımız F dokuzdan aktif edebiliyor.
Hı hı. Okey. Onun dışında F on her tarafı temizliyor galiba. Aynen.
Aynen öyle.
F on birde klasik harita.
F on birde klasik harita, aynen öyle. Ya sunucumuzda o kadar tanıtacak bir şey yok zaten.
Hı hı.
Herkes sunucumuzu tanıyor bizim. Şu an yani Deathmatch e, modunda gayet iyi yerlere gelmiş üç senelik bir sunucuyuz biz. Yine scoreboard'a da bakabilirsin.
Evet.
Şu an sunucumuz elli dokuz çekiyor. Akşamları da yüze kadar çıkıyor bu sayı. elli ve yüz arasında sürekli. Öyle işte arkadaşlar.
Bu kadar diyorsun.
Aynen öyle. Zaten araçları e, F P S düşecek bir sunucu değil.
Hı hı.
Araçlar sürekli sıfırlanıyor D T V H'de.
F P S'e uyumlu bir sunucu. Ya bir de şey göstereyim. Interior sistemini.
Tamam, anlat sen bunu olayını.
Aynı e, roleplay'deki gibi.
Ha, interior içinde de kapışabiliyoruz.
Aynen öyle.
Onu demek istedim.
Evet evet. Her gang'in evinde bir şey var yani. Interior var. Açtık biz hepsini.
Okey.
Interiorlarda çatışabilirler.
Tamam. Arkadaşlar video bu kadardı. O zaman isterseniz biz bir çatışalım mı, ne yapalım?
Aynen çatışalım.
Meşale ateşlenir elimde döner Bogota Haze. Şöhrete yıkandım, kutsandım Corona Days. uh. Kestim yavşakların sesini sanki makas. Iconic life O G yapar. Orijinal star like Abu Bakar. Hennessy, O C B, Selavi, Italy, forma like Inzaghi. Sokakta aktifimin stadi. Hala tüm olayım cash money. Hennessy, O C B, Selavi, Italy, forma like Inzaghi. Sokakta aktifimin stadi. Hala tüm olayım cash money. Life on gas, fast and furious.